Selam. Kayıt başladı. Evet. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yılan oyunu oynayacağız.
İnsanlar e, altı buçuk saatten az veya eksik uyuyup uyumamalarına göre veya beş buçuk saat aralığında olup olmamalarına göre
Devam edelim. Devam edelim. Olabilir. Neyse biz devam edelim yılan oyunumuza. Slither nokta i o. Arkadaşlar Brawl Stars da çekebilir. Bunun için altı like bekliyorum. altı like. Gönderin gelsin. Dur ben kendi yılanımı yapacaktım. Ne yapıyoruz? Ha. Ben arkadaşlar bayağı oynamıştım. Oyun bayağı bir değişmiş. Benim ilk oynadığımda böyle noob noob şeyler vardı. Yani böyle yılanlar yoktu. Oyun bayağı güzel olmuş.
Bulaşık makinesinde bulaşık
Devam edelim arkadaşlar. Birinci bayağı bir pro. Birinciyi bulmalıyız.
Yok Ben de.
Ve devam edelim. Ben böyle yapacağım. Ben bir turtayım. Ben bir turtayım. Arkadaşlar e, Cuma günü hatta arkadaşlar video yayınlamıştım e, size. İki gün kaldı diye. Evet bugün o gün. Ya kardeşim yürü git ya. Çalmayın ya. Bir de benim rengimi çalmış. Arkadaşlar o ilk önce girdiği için yani öyle diyebiliyoruz. Ben şunun yönünü değiştireyim. Arkadaşlar alttaki böyle e, iki siyah iki gri var ya, onlar o harita. Şu ise e, böyle ok gibi olan o e, hızlanma şeyi, ama ona basınca şeylerini siliyor topladığınız puanınız. Mesela şu birinci sıraya bakalım arkadaşlar. Bakın adam azaltıyor çünkü özel güç kullanıyor. Fark ederseniz. Arkadaşlar ben bu tur birini öldürmek istiyorum. Kardeş ölür müsün bana? B B sekiz. B B. Ölmüyor. Birini şöyle bir kıstırsam arkadaşlar çok güzel olacak. Arkadaşlar bugün Mertcan da video atacak. Arkadaşlar Mertcan'a da abone olmayı unutmayın.
Bu ne yapıyor lan bu? Ölüyordum. Bak gördünüz mü arkadaşlar? O işe yarıyor işte buranın. Adam bak, adamın arkasından neler geliyor. Kardeş durur musun? Ben sekiz çiziyorum. Uzun zamandır video çekmemeli çok olmuş ya. Evet, açardım da. Şimdi oyundayız. Açamıyorum arkadaşlar. Ben bu oyunda on kere birinci oldum ama ondan sonra oynayamadım. O olması çok zor arkadaşlar. Onun için otuz tane yılan öldürmeniz gerekir. Ya ama büyük büyük, küçükler bir işe yaramıyor. Denedim ben. Şu an ya çok nubum. Kardeş ölür müsün? Teşekkürler. Allah ne muradım varsa görsün. <laughs> Aldık. Arkadaşlar bu oyuna saat geç karanlık, herkes uyumuş gireceksiniz. Niye birinci olursunuz? Ama sabaha kadar da bekleyemezsiniz, işte o sorun var. Oyun yani öyle daha şey oluyor. Adama bak bak. Arkadaş ölür, arkadaşlar ölürsek e, ben kendi karakterimi oluşturacağım. Nasıl geçtim ama. Selam kardeş. Ya. Adama bak arkadaşlar. Ben böyle yap böyle yaptım. Kardeş ölür müsün bana? Oo, ne gitti ama be. Artık seni de hapis edebilirim. Bilirim, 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 bilirim. Arkadaş öleceğim. Gideyim ya. Çok da dümdüzlük gitmeye gerek yok. Yani ölebiliriz. Haritaya baktım. Uf, ne yedik ama be. Şu an onuncu sıraya da altı yüz şey yememiz lazım. dört yüz yaparsam yine iyi arkadaşlar. Yani video kaç dakika sürer bilmiyorum. Şu an kaç dakika? beş dakika. Güzel. beş dakikası güzel. Yani seve seve yaparız.
Abiciğim gel. Gel koçum gel. Seni içime alırdım da alamıyorum. Kardeş ölmek mi istiyorsun? Buyur. Lan, lan ben öleceğim. Ben öleceğim, ben öleceğim. Ben, ben öleceğim, ben öleceğim. Koca yılanı. Koca yılan. Seni böyle içime alırım. Öldüreceğim arkadaşlar. Eziyet ediyorum. Ölmelisin diyorum. Merhamet etmeyeceğim. Öleceksin. <laughs> Yılana bak. Yazık oldu ya. Öldün kardeş, öldün. Boşa uğraşma. Böyle acımasız olmak gerekmiyor ama ben yani yapıyorum işte. Of, ne geldi olmadı. Güzel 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 gidiyoruz. Şu an bir sorun yok. İnşallah da bir sorun olmaz. Bayağı bir büyüdüm ya. Hmm. Kocaman birini bulsam da öldürsem. Kardeş niye geliyorsun? Ölmeyi seviyor musun? Arkadaşlar bakın.
Vereyim Emre yarın.
Arkadaşlar devam edelim. Yok. Bunlar ölecek. Mutlaka ölecek. Yoksa bunlar hayatta kalamaz. Yani bana merhamet etmeyeceğim. Ölsün. Ben kendi şeylerim vardı. Nasıl orada Duygu? <laughs> Arkadaşlar ben e, YouTuber değilken bana da çok yaparlardı. Uf, neler yaparlardı. Beni alırlardı arkadaşlar. O böyle bir o beni kaçırırlardı, geri bulurlardı. Yani takım olurlardı. Güzel güzel. İyi gidiyorum ya. Abicim gelin sizi de alayım. Arkadaşlar bunu nasıl yapacaksınız? Belli etmeden. Belli edersiniz G G'siniz. Yok, belli etmezseniz oyun sizin. Ay oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu. Ve bu kadar. Sah. <laughs> Sabahtan beri bunun için uğraşıyorum.
Yazık oldu ya. Ölecekler mi orada? Arkadaşlar e, hem beş dakikanızı ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Sizin için öldürmeyeceğim. Bekliyorum. Bekliyorum. Hadi abone olun. Beğeni atın. Adam kendisi öldü ya. Hadi arkadaşlar. Ya bekliyorum. Yorumlarınızı beğeniyorum arkadaşlar. Eski videolarıma yorum atıyorsunuz. Güzel güzel Discord. Arkadaşlar ben Discord'u yükleyemem. Ee, Discord'u yükle diyorsunuz da işte yükleyemem ya. Of. Öldük. O kadar kastık ya. Kendi rengimi yapacağım. Mavi, mavi. Yok. Tüm maviler olsun benim rengimde. Ring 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 masmavi geliyor baksana kasmavi. Bu kadar ya arkadaşlar. Eh bu iyi. Tamam. Eh şimdi noob olarak başladık. Selam. İlk seni öldüreyim. Alayına geliyorsunuz. Alayına. Selam. <laughs> Şunu öldürsem ne güzel olur ya. Ama işte. Beni yine başka bir soru bıraktı. Niye acaba? Gel kardeşimi öldüreyim. Demin öldüm. Oha arkadaşlar bu deminki galiba. Ah yine öldük onu. Adamlar pro oldu. Reklam çıktı. Huawei, benim de Huawei'm var. Şuradan bu ne işe yarıyor? sekiz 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 bir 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 altı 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 altı. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir şey anlamadım. Şunlar var. Başlayalım ya, neyse. Heh, yine bu sefer yine aynı soru bıraktı. Gel abicim lütfen. Ben şu büyüğün peşini bırakmayacağım. Bu benim. Gel. Gel kardeş. Gel kardeş. O adamı indiriyordum ben. Taklaya geldim. Tak, taklaya geldim. Taklaya. Taklaya. Taklaya geldim. Şimdi sıra bunda. Taklaya geldim. Ben bunu içime alır mıyım? Alamadım.
Ne yapıyor? Adamın peşinden gidiyorum ya. Bence de. Adama bak ya. Adam pro olmuş gelmiş. Ama demin çok güzel kasmıştık ya. G S G mi Galatasaraylı mısın kardeş? Sana merhamet ediyorum. Ölmeyeceğim yani. Öldürseydim öldürürdün hemen. Öldürmeyeceğim. Gidelim. Selam. Selam. Ben gideyim hele şöyle yukarı yukarı doğru. Oo, teşekkür ederim. Ölmek mi istedin? Gel. Süpürdüm süpürdüm. Adamı süpürdüm. Birinci nerede? Şu birinciyi bulmak istiyorum ben. Kesin aşağılarda bir yerde bak. Kardeş gel öl. Hiç uğraşma. Ee ne oldu? Sen çok güzel bir yem olacaksın biliyor musun? Evet. Biliyormuş. Alalım şöyle. Oy bayağı bir doyduk. Şu an videoda olduğumu bile unutmuşum ya. Böyle böyle konuşuyorum. Bugün doğum günüm. Hoppa. Aldık arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle şunu da yersek. Gel. Oo, burada katliam olmuş diyeceğim. Ee, şu hıslanmışlar arkadaşlar. Şunu yapmışlar. Ay, hıslanmak da istemiyorum ama. Baksana adam çizmiş çizmiş çizmiş. Üst kattan gitmiş dönmüş. Ve burada bir yerde ölmüş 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 ölmüş. Kardeşler. Kardeş buraları bizim mahalle. Haberim var mı? Yok abi. Yoo, yine eski kiloma döndüm.
İnşallah arkadaşlar bizim bayağı bir yılımız var. Yani YouTuber olmamıza, ünlü olmamıza, sizinle beraber çekmemize. Arkadaşlar e, YouTube'da bayağı bir abonem olursa, yani bin, bin abonem olursa Robux alacağım. Roblox'ta. Şöyle şöyle yapayım, şöyle. Şöyle şöyle yapayım. Güzel oluyor ya böyle. Bu oyunun hilesi var mı acaba? Hileyle ala, hile yapmayı sevmem ben. Şu doğduğum yere gideceğim ben. Adama çarpıyordum, adama çarpıyordum. Görmedim. Görmedim, görmedim. Ya küçükler, sizin ne işiniz var burada? Aa babanız kime? Aa babanız kime? Ne oldu? Kaldınız mı? Ay ben kıyamam. Kardeş boşa dolanma. Öleceksin. Allah! Elim kaydı. Öldüm ya. Kapat. Kapat kapat. Sesini de kısamıyoruz. Hah. Güzeldi yani. Birin onuncu olabilirdik. Neyse ne diyor? yetmiş bir, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş. Hey. Arkadaşlar yakında promo desteğimiz de gelecek. Bir saniye onun için bir şey göstereceğim. Şöyle şunu bir açarsam işte. Arkadaşlar bana Colette de çıktı altı diğer e, hesabıma. O hesap da gitti. Yapmıştı. Şimdi ben Roblox'a niye girdin diyeceksiniz arkadaşlar. Promo codeslerimizden neler aldım onları göstereceğim. Robux kasmayı düşünüyorum yani. Robux kasamayacağım. Yani oy. Ay ay ay. Hadi açıl, hadi açıl. Acaba Mertcan oyunda mı?
Roblox biraz donuyor, geri düzeliyor. Nisa oyunda mı? Haç Yavuz. Mert'in kuzeni oyunda şu an. Ama Mertcan oyunda mı? Onu bilmiyorum işte. Yılbaşı şeyi. Millet yılbaşı şeyi oynuyor. Nisa çevrim içi. Ama Mertcan oyunda yok. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar şu üstümdeki her şey Promo Codes'le aldım. Yani bazılarını oyunla. Sizinle oynamak güzel olur yani açıkçası. Şöyle bir çıkalım. Ay, leva up diyelim. Bu kadar yani oyunumuz. Güzeldi bence. Arkadaşlar abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir saniye. Dur. Dur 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 dur. Bir iş. Ay. Rengim hiç güzel olmadı. Komple sil kardeş, komple. Nasıl siliyor? Şekil diyor. Ben bununla çok ilgim olmadığı için bilmiyorum. Sil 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 sil. Heh, tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Rengimiz kırmızı kırmızı. Niye? Niye olmadı? Hiçbir şey anlamadım.
Bu da iyice korktu.
Devam edelim. Olmadı. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğeni unutmayın. Buna altı like bekliyorum.